Hem acınızı paylaşmak hem de deprem sonrası yürütülen çalışmaları yerinde görmek amacıyla bugün aynı zamanda İslahiye'ye gelmiş bulunuyoruz. Bugün burada daha çok tabii sizleri dinlemek, sizlerin bu noktadaki temenni, tavsiyeleri neyse bunları öğrenmek için varız. İslahiye, Gaziantep'in ilçeleri arasında depremden en olumsuz etkilenen yerleşim birimlerimiz arasında yer alıyor. Bir tarafta Nurak, bir tarafta burası. Birisi 40 bin, birisi 60 bin nüfusa sahip ve bu iki önemli ilçemiz gerçekten büyük darbe aldı. İlçemizde bulunan 31 seyyar mutfağımız vatandaşlarımıza hizmet veriyor. Ayrıca kumanya ve gıda paketi dağıtımları sürüyor. Elektrik ve su altyapısı konusunda herhangi bir sıkıntı kalmadı. Doğalgazla ilgili sorunları da çözüme kavuşturmak için gayret ediyoruz. Karayolu ulaşımıyla ilgili problem görünmüyor. Vatandaşlarımızın acil ihtiyaçlarını karşılarken barınma başta olmak üzere diğer beklentilerine de çözüm üretiyoruz. Hasar tespit çalışmalarında sona geldik. Islahiye'deki 2220 binadaki 5175 bağımsız bölümün kullanıma uygun olmadığı anlaşıldı. Önümüzdeki 2 ay içerisinde 18.544'ü Gaziantep'te olmak üzere ülkemiz genelinde toplamda 200.000 konutun inşasına başlıyoruz. Ayrıca köylerimizde de 70.000 yerel dokuya uygun eviyle, ahırıyla, bahçesiyle konut yaparak hak sahiplerine teslim edeceğiz. Şehir merkezlerimizde inşa edeceğimiz 200.000 konuttan jeoloji ve zemin etütleri tamamlanan yerlerdeki ilk sözleşmeleri imzaladık. Nurdağı'nda 456, Islahiye'de 399, Kilis merkezde 645 ve Adıyaman Kahta'da 287 olmak üzere toplam 1797 konutun inşa süreci hemen yarın başlıyor. Bu şekilde ön hazırlıkları tamamlanan her yerde süratle inşaatlara başlayacağız.
Hep söylediğim gibi ağırına hafifine bakmadan şehirlerimizi yeni bir anlayışla güvenli, huzurlu yerleşim yerleri haline getirmekte kararlıyız. Yani güçlendirme yapalım, şöyle yapalım, böyle yapalım. Yok. Sıfırdan başlamak suretiyle hem kendimize inanacağız, kendimize güveneceğiz, hem de bu binalarda oturanlar artık özgüven içerisinde otursunlar istiyoruz. Amacımız deprem konutları ve köy evlerini bir yıl içinde büyük ölçüde tamamlamaktır. İnşallah devlet millet el ele vererek bu zor günlerin üstesinden geliyoruz ve geleceğiz. Rabbim ülkemizi ve milletimizi her türlü afetten muhafaza buyursun. Rabbim bizlere ve aziz milletimize bir daha böyle acılar yaşatmasın. Bir kez daha Islahiye'ye geçmiş olsun diyor. Her birinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Okuyalım. Osmaniye'deki çalışmaları gördük yerinde çok çok mutlu oldum. Ve Allah'ın izniyle bir yıl içerisinde biz bu felaketin üstesinden geleceğiz. Sağ olun.